Merhaba sevgili dinleyenler. Yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Merhabalar, yeni filmimize, yeni analizimize hoş geldiniz. Nasılsın Gözlü Bey?
Teşekkürler, iyiyim Bıyıklı Bey. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Eskiden böyle bir üçlü birbirimize sorardık ederdik, uzun zamandır baş başa kaldık.
Ya evet. <laughs> Evet, dönerdik böyle bir. <laughs>
<laughs> Aynen, bir triangle oluştururduk fakat artık baş başayız. Beraber devam ediyoruz. Daha kısa tutarak daha öz yapıyoruz.
Aynen. Ya
Artık elimizden geldiğince dinleyicilerimize layık olmaya çalışıyoruz.
evet, onların hakikaten böyle teşvikleri oluyor. Tabiri caizse gaza getirecek yorumları oluyor. Sağ olsunlar. <laughs> Bizi ayakta tutuyorlar.
Kesinlikle çok güzel yorumlar var. Bazen bakıyoruz hatta bizim yerimize bizi savunuyorlar falan, böyle bir gaza gelmiyor değiliz yani.
Evet, sağ olsunlar. <laughs> Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederiz.
<laughs> Ve bu Teşekkür etmekle beraber bu filmi de yine dinleyicilerimizden birinin önerisi üzerine aldık.
Heh, aynen.
Ray filmini biyografi filmi olarak analiz edeceğiz bu hafta. Gerçekten güzel bir filmmiş. Kendisine baştan yine teşekkür ederek başlayalım istersen.
Evet, ben de tam onu diyecektim. Bize bu film önerilerden geldi. Bir dinleyicimizin önerisi üzerine biz bu filmi listemize aldık. O halde filme geçelim. Filmimiz Ray Charles'ın hikayesini anlatan Ray filmi 2004 yılında çıkmış. 2,5 saatlik bir süresi var. Başrolde Jamie Foxx oynuyor. İnanılmaz oynuyor. Zaten bu şeyde en iyi erkek oyuncu dalında Oscar almış Jamie Foxx bu rolüyle. Yönetmen Taylor Hackford, senaryoda da kendisini görüyoruz. Dediğim gibi yani Ray Charles'ın gerçek hayat hikayesini konu alan bir doküdrama diye geçen hatta bu minvalde bir film. Hani özetini diyeceğim ama yani baştan sona film aslında bir yolculuğu anlatıyor. Ray Charles'ın Ray Charles olma hikayesini anlatıyor. Hatta filmin başlangıcı da bir yolculukla başlıyor. Ray otobüse binmeden önce bir artık o dönem otobüslerde bekçi mi oluyordu, ne oluyordu? Bir güvenlik görevlisi ile, aynen, muavin ama böyle bir üniformalı, bildiğin polis gibi bir üniforması var.
Muavin gibi.
Zaten anlattığımız dönem 1940'lardan itibaren başlıyor. Yani 40'ların sonlarından itibaren başlıyor. Dediğim gibi film başlangıçtan itibaren bir yolculuk aslında. İlk açılış sahneleri de yolculukla başlıyor ve otobüse binen Ray'in aslında nasıl bir hayat yolculuğuna çıktığını izliyoruz. E, istersen mikrofonu buradan sana bırakayım. Konuşalım bakalım birlikte.
Evet, film gerçekten güzel bir filmdi. Hatta Gözlüklü Bey'le biyografi ayımızda alınacak güzel, hoş bir filmmiş gerçekten dedik. Hep beraber yorumlasaydık da çok güzel olurmuş bu filmi. Herkesin de izleyebileceği güzel, eğlenceli, akıcı bir film bence. Biyografi deyince tabii insanların nazarında bende de öyle bir izlenim oluşuyor. Hani insanlar bir geri duruyor. Ya işte bir insanın hayatı ne kadar etkileyici olabilir falan şeklinde ama son dönem yapımlarıyla biz bence bunu bayağı aşıyoruz diye düşünüyorum ki 2004 yapımı bu filmde de gerçekten aşılmış. Ki Jamie Foxx zaten başrolü oynamasıyla, karakteriyle, oyunculuğuyla mükemmel bir şekilde taşımış ve Oscar'ı da almış, hak edecek bir şekilde, bunu kesinlikle teyit edelim. Bu anlamda biyografi filmi deyince zihninizde oluşacak kalıpları yıkacak bir film gerçekten bence de. Ki Oppenheimer filminde biliyoruz mesela yine Nolan yönetmenliğinde bir biyografi filmi diye düşünebileceğimiz süreci tarihsel şekilde anlatırken çok etkileyici, muazzam bir şekilde bize bunu sunmuştu açıkçası. Yani bu şekilde örnekleri bol bol görebiliyoruz. İşte biyografi ayında da incelediğimiz filmlerde yine hakeza bu şekilde güzel bir durum vardı. Nitekim Ray Charles hani gerçekten harika bir sanatçı. Açıkçası ben film, yani ismini bu filme kadar kim olduğunu bilmiyordum. Fakat müziklerini biliyormuşuz. Herkesin muhakkak duymuş olduğu müzikleri var anladığım kadarıyla diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yıllarca hit müzik yapmış ve 1930'da doğup işte 2004'te vefat etmesi münasebetiyle 74 yıl gibi uzun bir zamanda muazzam hitler üretmiş bir sanatçı. Ki mücadelesi de gerçekten takdire şayan. Hani sanatçılarda böyle bozukluklar olabiliyor bazen, işte farklı bağımlılıklar, değişik ahlaki durumlar falan. Yani belki de sanatını besliyor bilmiyorum ama bu cendereden tabiri caizse güzel bir şekilde çıkabilmiş, bunu da anlatabilmiş bir film. Bence harika bir şekilde işlemiş. Kendisinin zaten muazzam bir hikayesi olduğu için hani hakikaten normalde okusaydım da evet bu yani beyaz perdeye taşınabilir bir hikaye belki derdim yani hani normal bir insan, normal bir vatandaş olarak da o şekilde bir etkileyiciliği var. Nitekim hani eroinden kurtulduğu zamana kadar ki o inişli çıkışlı diyebileceğimiz yükseliş sürecini çok güzel bir şekilde ele almış. Benim yine en etkilendiğim hususlardan bir tanesi genel olarak bahsederken ilk başta söylemek istediğim çocukluğunu sürekli flashback yaparak duygusal anlarda kırılma oluşturup sürekli bir seyirciyi yükseltmesi, yani derinleştirmesi, bu karakterin özüne odaklanması. Çünkü hani bir genel olarak deriz her yazar kendi hikayesinden, kendi hayatından izler taşır, anlatır. Her sanatçı da herkes aynı şekilde. Bu müzisyenimiz Ray Charles da aynı şekilde hayatına yön veren çocukluk travmaları, geçmişte yaşamış olduğu hadiseleri tabii ki hayatına nakşetmişti ve bunu filmde mükemmel bir şekilde bence yansıtmışlar ki senarist buna 15 yıl çalışmış. Gerçekten yani uygun insanı bulabilmek, uygun şekilde çekebilmek için <laughs> ve çalıştığına değmiş diyebilirim ben. Böyle genel bir yorumla gireyim istersen. Sonra karşılıklı devam edelim.
Filmin şey tarafı da güzel. Hani çok hareketli bir film. 2,5 saat olmasına rağmen öyle çok sıkıcı bir yanı yok açıkçası. Ray Charles'ın sanki müziklerine uygun bir çekim denemişler gibi geliyor bana. Hani hızlı geçişler, hızlı olaylar, böyle çok müthiş detaylar vermeden, yani böyle çok derinine girmeden Aslında hayatını o 2,5 saate sığdırmaya çalışmışlar gördüğüm kadarıyla. Yani Ray'in, belki Ray Charles'ın önem verdiği detaylar olabilir ya da ne bileyim ailesinin önem verdiği detaylar olabilir. Öyle senaryo çok etkisi olmayacak bazı ufak tefek şeyler işlenmiş, araya serpiştirilmiş ama bunlar hani sonuçta biyografi olduğu için belki o anlamda o detaylar eklenmiş olabilir. Onun haricinde dediğim gibi hayat yolculuğunu anlatmak adına bir yolculukla başlayıp gerçekten onunla sonlandırmışlar. Bu bağlamda da hoş bir seçim olmuş. Hareketlilik hakeza filmdeki hareketlilik hoş bir seçim olmuş. Amerika'da yaşayan Türklerin anlatılması <laughs> hoş olmuş. Ahmet Ertegün'ün Ray Charles'ı.
Nasıl şaşırdım? Nasıl şaşırdım?
Aynen.
1960'ların Amerika'sında bu kadar başarılı bir yapım şirketi ki Ray Charles, hani anlıyoruz neticede bu şekilde bir Türk'ün hani keşfetmesi, ilerletmesi falan bir gurur vermedi değil yani.
Evet.
<laughs>
Evet, iki kardeş kurmuşlar galiba Atlantic Prodüksiyon şirketini. Pek çok ünlüyü onlar aslında keşfetmiş. Ray Charles da onlardan biriymiş. Hatta hoş böyle komik bir sahneyle tanışıyorlar. Hani Ahmet diyor, benim ismim. Ertegün falan diyor ya, Türk aksanı da yapmamışlar orada. Neyse, Ray Charles da şey diyor, omlet mi o nasıl bir isim <laughs> falan diyor. Orada hoş böyle tatlı diyaloglar koymuşlar. Ray Charles'ı,
Evet. Samimiyeti güzeldi gerçekten.
evet, samimiyet çok hoş vermişler. Jamie Foxx'ın oyunculuğunu izlemek çok keyifliydi ya. Ben hani yani onun duruşu, ses tonu, diyaloglara kattığı o hani hafif zıpır konuşmalar falan acayip keyif aldım Jamie Foxx'ı izlerken. Hani onun oyunculuğu için bile bence izlenebilir bu. Ray Charles'ın müziklerini dediğin gibi bir şekilde herkes duymuş, herkes dinlemiştir. Böyle çok sizi yoran bir müzik değilse şayet ondan da çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Müzikal gibi olmuş zaten. Çok fazla Ray Charles müziği dönüyor filmde. Bu anlamda da bence çok eğlenceli bir film. Hani genel atmosferde çok tavsiye edilebilecek, çok keyif alınabilecek bir film yaratılmış bence. Hani o anlamda bir eksiklik yok bana kalırsa. Hani uzun olması belki bir tık yorucu olabilir. Onun haricinde dediğin gibi hani geçmişe ait dramaları, o travma yaratan şeyleri falan güzel anlatmışlar. Hani onun uyuşturucuya düşmesinin sebepleri falan iyi yansıtılmış. Hani ben de böyle bir özetleyeyim. Çok uzun tuttum zaten. Sana bir daha bırakayım.
Yo, gayet güzeldi. <laughs> Şimdi normal dediğin gibi filmin akışı hani itibariyle flashbackler olsun, normal anlatım olsun, senaryo gayet güzel bir şekilde yerleştirilmiş.
<laughs>
Filmi hani mesela düşününce 2,5 saatlik bir film ve neredeyse işte son 40 senesini ömrünün zaten anlatılmamış. Yani geri kalan kısmı özet bir şekilde geçiyorlar. Orayla alakalı gerçek fotoğraflar ve işte devama dair olan bu hayat sürecini yansıtmışlar. Nitekim bunda tabii ki filmin gösterime çıkmasından 4 ay öncesinde vefat etmesinin de bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Çünkü onun anısına da bazı şeyler anlatılmış zaten.
Ama film süreci yani fun fact'lerde de o kısımda notlamadan öncesinde anlatırız zaten. Hani ilk başta Jamie Foxx'u zaten dinliyor. Kendisi 2 saat beraber müzik çalıyor. Sen benim gibi mi çalıyorsun falan diyor. Böyle iltifat ediyor. Ki Jamie Foxx gerçekten piyanistmiş yani. Eğitimini almış. Küçüklüğünden itibaren de gerçekten ama insanlarla beraber yaşamış. O şekilde bir vakufiyeti de var yani ve kendisini adamış. Yani Oscar alan bu başrollerimizde genel itibariyle biyografilerde özellikle zaten oynayacağı kişiye dönüşme ve o şekilde yaşama gibi bir durum görüyoruz. Nitekim Jamie Foxx da gözlerini kapatarak aynı şekilde çalışmalar yapmış. Bu özdeşleşmede yani görüyoruz filmde zaten hakkını vermiş genel itibariyle.
Ya bu Amerikalıların da nedir bu role girme olayı anlamıyorum. Yok Ray Charles mı geldi, yok işte Joker mi geldi. Joker'de de öyle olmuş ya. Ya bu kardeşim bir salın ya, abartmayın falan diyor.
Evet. <laughs> Adamlar adıyorlar kendisini, demek ki başarı böyle geliyor.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Daniel Day-Lewis de bilirsin hani 3 kere Oscar almış, hepsinde bu şekilde bir havaya girer, profesyonel çalışırmış.
Evet evet. Şeyde de
Şimdi bununla hani oyunculuğundan bahsettik. Ya akışı çok güzel kurgulamışlar. Bence senaryo da güzel kurgulanmış ve ilgi çekici noktaları iyi yansıtılmış. Film zaten bu işte ses mixi anlamında da ödül alıyor. Şimdi burada Ray Charles'ın film müziklerini çok güzel yedirmişler. Jamie Foxx'un kendi söylediği kısımlar da varmış ama işte genel itibariyle Ray Charles'ın müziklerini kullanmışlar. Mükemmel adapte etmişler kayıtlar hani normal film içerisindeki akışla ve yükseliş, iniş, işte o aradaki şeyler yani sanki böyle bir aynı zamanda müzikal hani film o tarzda biyografi deyip geçiyoruz belki ama orada mesela sahne gösterileri yani ben Jamie Foxx mükemmel bir iş yapmış. Profesyonel bir şekilde Ray Charles taklit etmiş ve filmin bir saatinde neredeyse tamamen çalıyor. Hani genel olarak şarkıları hani bazen böyle uzun yerlerde geçmek istersiniz. Tamamen öyle bir şey yok yani. Gözlüklü Bey'in dediği gibi film sizi bağlıyor. Jamie Foxx'un oyunculuğu size bağlıyor. O sahnenin heyecanını alıyorsunuz, sizi içine çekiyor. O hareketli anlar sizi getiriyor. Ve mesela başlangıçtaki küçük turneler, küçük yerler ve siyahilerin bulunduğu belki taşradaki kenar mahalledeki yerlerden yükselişe geçip büyük salonlarda nasıl şaşalı gösterilere tırmandığını filmde mükemmel bir basamaklandırma ile anlatıyor. Tabii ki iniş çıkışlar var. Hani <laughs> insanın çekiciliğinin ne kadar önemli olduğunu da bir şeyi var. Mesela hani ama diyoruz en nihayetinde Ray Charles ama mükemmel bir yetenek. Yani kulaklarıyla gören bir insan. Ya insanda tabii ki şey var. Hani üç tane şeyi ne derler onu istek bir oluşuyor insanda. Birisi işte cemal deriz, güzellik. İkincisi kemal deriz, hani olgunluk, bilgi belki. Üçüncüsü de ihsan, işte menfaat karşılığı beklemek gibi. Ray Charles'taki mükemmel yetenek yani o kadar güzel anlatılmış ki tuttuğu kişinin bileğine bakıyor. Böyle ayrıntılar da verilmiş mesela farklı hakikaten yani. Hani filmi de şey notunu düşeyim. Ray Charles'ın ailesi filmi çok beğenmiş bu arada. <laughs> Hani bu Ray Charles'ın çapkınlık zamanları, ilk zamanlar farklı hayatı falan mesela, bunların hepsine dair anekdotlar sunulmuş. İnsanın müziği ya da ortaya çıkarmış olduğu eserler de hakikaten hayatıyla alakalı yani. O yüzden genelde şöyle bir şey söylenir. Hani bunu tekrar tekrar dile getiriyorum belki bu filmi anlatırken ama hani düz bir memurun hayatını çok fazla bir hikayede, romanda ya da bir sinemada göremeyiz. Neden? Çünkü iniş çöküş yoktur, insanın çekecek bir hadise yoktur. Biraz da belki sanatçıları bizi merak uyandıran hadise bu oluyor. Ki bu kadar hit müziğin arkasında yatan hayatında normal bir hayat olması beklenemezdi tabii ki. Bu film yani yüksek o hayat debdebesini gerçekten güzel ve yüksek bir şekilde bence sunuyor. Seyir zevki de bizlere sunuyor diye düşünüyorum ben. Diyeyim, istersen fun fact'lere geçebiliriz. Söyleyeceklerini söyle, oradan o bölüme geçelim. Devam edelim.
Ben son şey söyleyeyim. Bu tarz filmlerde ben genelde şunu çok hissediyorum. Yani Amerika pazarlama konusunda inanılmaz başarılı bir ülke. Özellikle 20. yüzyılda böyle eğlendirme sektöründe, eğlence sektöründe çok iyi yürütüyor bu şeyleri. Yani kendi değerlerini üretip üstüne hani bu değerleri enlerle doldurup, yani en iyi, en bilmem ne, en şu, en bu. Bunlarla süsleyip sağını solunu, sonra bunun o dönem yaşanılan dönemde oldukça meyvesini yiyip sonra tekrar bir 50-60 yıl sonra başka bir sektörde bir daha meyvesini yiyorlar falan. Hani bu işleri gerçekten çok iyi başarıyorlar. Yani Ray Charles gerçekten kendi yolunu, kendi kaderini tayin etme konusunda çok azimli, çok hırslı bir adammış yani. Bu film özelinde hani bunu hissettirdi açıkçası. Ama bunun dışında hani ben böyle biyografi filmlerinde hep bunu hissediyorum. Böyle bir neresinden hani tutsak, neresinden bunu çok yüceltsek, ilahi seviyeye çıkarsak falan gibi hep bu tarza çeviriyorlar illa konuyu. Ama en nihayetinde Ray Charles gerçekten kendi yolunu çizmeye çalışmış, kendi mücadelesini vermiş bir adam. En kör bir adamın aslında bu kadar büyük bir yeteneği bu kadar iyi değerlendirebilmesini de görüyoruz yani. Körüm ama salak değilim diyor ya, onu hakikaten bütün hayatında tatbik etmiş, uygulamış diyeyim. Çok da uzatmayayım. Fun Facts'e geçelim, sonra puanlamaya geçeriz.
Olur, ben kısa bir şekilde özet yapayım böyle hemen. İlk başta Jamie Foxx'un hani zaten söylemiştim bu Ray Charles oynayabilmesi için adapte olması anlamında haftalarca gözlerini bağlı tutmuş. Hatta özel bir lens kullanmış bunun için, onun gibi davranabilmek için. Hatta set ekibi çok şaşırmış bazen onun el hareketlerini falan izlerken, bunu da demiştim. Şimdi zaten Jamie Foxx'un bir piyanist olduğunu da özünde söylemiştik. Hani o sahne performanslarını yapmak hani gerçekten zor bir şey. Mükemmel bir şekilde yapmış. Ray Charles hatta dinledikten sonra kendisini çok etkilenip sen gerçek bir müzisyensin demiş. Normalde yine Jamie Foxx'un küçüklüğünde ama insanlarla beraber yaşadığını ve onların hayatına adapte olduğunu biliyor, yani söylemiştik. Charles filmden 4 ay öncesinde vefat ediyor. Yani film çıkmadan öncesinde en sonunu görememiş maalesef. Jamie Foxx Oscar kazanan ilk siyahi oyunculardan biri oluyor bununla. Böyle bir oyunculukla alması zaten Kimseyi şaşırtmamış zamanında. Biz de <laughs> hani şaşırmadık, bunu tekrar söyleyelim yani. Film çekimleri sırasında Ray Charles'ın doğum günü olmuş ve film ekibi gidip özel bir şekilde kendisine müzik performansını kutlamış doğum gününü. İkisi aynı boydalarmış. Filmde zaten sesle alakalı olarak Ray Charles'ın orijinal kayıtlarının kullanıldığını söylemiştik. Mükemmel yedirmişler. Bence harika bir şekilde hani bu ses ve müzik olayı anlatılmış. Yani tabii ki bir müzisyenin hayatı anlatılıyor ama yani müzikler bu kadar ancak uygun kullanılabilir diye düşünüyorum. Ben beğendim bayağı bir yani o şekilde. Yine Jamie Foxx film için 13 kilo veriyor. Ray Charles filmden öncesinde Jamie Foxx 2 saat işte piyano çaldırarak kendisine müzik muhabbeti ederek sınava tabi tutuyor. Hani uygun olup olmadığıyla alakalı. Adam yaşarken efsaneleşmiş zaten. Efsaneymiş aynı zamanda. Hani bunu da anlayabiliyoruz aynı şekilde. Ailesi ve yakınları çok etkilenmiş. Hatta oğlu hani filmi izlerken gerçekten ağlamış, babasını görmüş gibi olduğunu falan belirtiyor. Bu filmden sonrasında yeniden hitleri yükselişe geçiyor ve gençler arasında işte Hit the Road Jack, Georgia on Mind, What I Say gibi şarkıları yeniden çokça dinlenmeye başlanıyor. Ray Charles'ın küçüklüğünü oynayan J.J. Sanders, yani çocuk oyuncu, müzikle ilgilenerek müzisyen oluyor gibi özel şeyler var. Yine mesela ufak tefek şeylerden Jamie Foxx'un dişleri için mesela hani Ray Charles'a benzemiş için özel protez kullanılıyor. Yani filmi izleyen dikkat edecek zaten yürüyüşüyle falan hani o insanın yaşadığını anlıyorsunuz. Birkaç videosunu görseniz Ray Charles'ın, evet hakikaten adam yaşamış yaşatmış bunu diyorsunuz yani. O açıdan oyunculuğu mükemmeldi. Bence akış da mükemmeldi. Yan oyuncular da iyiydi. Hatta Jamie Foxx o kadar iyi oynuyor ki bence yan karakterlerin oyunculukları biraz sönük kalıyor. Sadece bu Margie'nin bu dram sahnelerindeki oyunculuğunu çok beğendim. Delaby mesela normal bir akıştaydı bence. Hani diğer oyuncular biraz daha böyle yanında normal kalmışlar. Onu diyebilirim yani. Genel olarak böyle özetleyebilirim. Ekleyeceklerim varsa buyur.
Yok, bende de ilave bir şey kalmadı artık. İstersen puana geçelim.
Tabii çok isterim. Lütfen buyurun.
Tamam. Bu yoğun istek üzerine
<laughs> Aynen, ne olur.
<laughs> 161 bin kişi puanlamış. IMDb'de 7.7 almış. Metascore ise 73.
Evet, filmi ben etkilendiğimi, genel olarak hani çok sevdiğimi belirttim zaten. Oyunculuğunu alıp götürdüğünü söyledim. Filmin tek eksisi belki nazarımızda genelde bunu söylüyoruz böyle uzun filmlere de. Yani filmin bir tık uzun olmasından kaynaklı izleme, işte ne derler onu, izlemenin vermiş olduğu o verimliliği düşürüyor bence. Ama hani dolu dolu bir hayat anlatılmış ki hayatın son 40 senesini dahi anlatmamışlar yani. Onu da belirtmekte fayda var. Fakat belki de hani performansı bu şekilde güzel bir şekilde izlediğimiz için insanı izletiyor, devam ettiriyor. O açıdan bence güzel. Hani partları izleseniz, bölüp izleseniz de güzel mesela. Ben öyle izlemek zorunda kaldım maalesef. Onu belirteyim. Onun haricinde işte senaryoyu, dönemin atmosferini yansıtmasını, hani genel itibariyle film bana gerçekten güzel bir izlenim sundu. Biyografi deyip böyle beklentiyi biraz düşük tutmuştum ama gerçekten yükseltti ve yani o dinlediğimiz, bildiğimiz müzikleri hatırlatarak Ray Charles'ın bize kim olduğunu güzel bir şekilde anlattı diye düşünüyorum ben.
Senin de söylediğin gibi belki Amerika'nın yeteneklerini ortaya çıkarması, yükseltmesi anlamında bir böyle pohpohlama da vardı filmde. Ama hakikaten adam da başarmış yani küçüklükten itibaren ama olmasına rağmen hani kendisini geliştirip işte bu ama okulundan devam edip kendisini geliştirip müzik yani piyanist olarak hani bu kadar başarılı hitlere damga vurup bu şekilde imza atıp bugüne gelmesi ni güzel bir şekilde filmi yansıtmış. Bence dolu dolu güzel bir filmdi diyorum. Ben hani müziğe ilgisi olan herkesin aralıksız bir şekilde izleyebileceğini düşünüyorum. Hani mesela böyle blues, R&B ve benzeri hani caz ve benzeri şeyleri çok sevmeseniz dahi film sizi alıp götürüyor bence. O yüksek atmosferine bazen durgun bir şekilde sizi dinlenmeye sevk ediyor. O yüzden ben 9 puan veriyorum onun üzerinden.
Evet. Ben de aslında filmi beğendim, filmde eğlendim. Fakat bu bizim hani daha önce izlediğimiz insanı düşündüren işte ne bileyim alıp götüren böyle derin hislere sevk eden bir film değil. Aslında bildiğimiz bir hayat, bildiğimiz derken hayat hikayesi anlatımı anlamında bildiğimiz filmlerden birisi. Bu anlamda ortalama bir puan vermeyi düşünüyordum, 7,5 gibi. Ama Jamie Foxx gerçekten çok eğlenceli, çok güzel bir oyunculuk çıkarmış. Filmde akış itibariyle Ray Charles'ın bu müzik tarzına, işte o hareketli müziğine uygun anlatılmış. Hani bu anlamda herkese önerebileceğim de bir film aslında. 2,5 saat olmasına rağmen hani dediğin gibi böyle yarı yarı belki bölerek keyif de alınabilir. Hani o kadar sıkıntı yaratmaz bölmek. Bu anlamda bir tık daha yükseltip 8 puan veriyorum filme.
Evet, 8,5 puanla ortalamamızı dinleyicilerimize sunalım. Gerçekten güzel bir filmdi.
Evet.
IMDb'si de 7.7. Hani biraz yüksek vermiş olduk biz IMDb'ye göre ama demek ki biz biraz daha fazla etkilenmişiz herhalde. O açıdan tüm ekibi tebrik ediyoruz <laughs>
<laughs> Tüm ekibi advisi.
İstanbul'u fetheden ekibi tebrik ederiz gibi.
Aynen. Evet, sonraki filmimiz ne olacak? Hemen bir kontrol edelim. Aslında niyetimiz şu. Biz yine bir konuk almak istiyoruz. Fakat konuk ile işler yolunda gitmezse diyor. <laughs>
Alamazsak asbelkader Get Out filmiyle sizlerle beraber olacağız.
Prens, prensipte anlaştık falan.
<laughs> Transfer her şey tamam.
Uygun bir saat ayarlamaya çalışıyoruz. Eğer uygun olursa Matrix'i konuğumuzla birlikte konuşacağız. Eğer ola ki işler ters giderse Get Out filmini alacağız. Buradan onun duyurusunu da yapmış olalım. O zaman Matrix zaten izlemişsinizdir. Get Out'u da izlememişseniz izleyip gelirseniz beraber konuşuruz diyelim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sanatla kalın, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.